Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda size Xiaomi T V A Pro elli beş iki bin yirmi altı model televizyonla ilgili deneyimlerimi anlatacağım. Xiaomi yakın zamanda ülkemizde yeni televizyon modellerini satışa sundu. Bu çok güzel bir haber bence, çünkü Xiaomi'nin çok kaliteli, çok güzel ve geniş bir mağaza ekosistemiyle de aslında ülkemizin pek çok yerinde ürünlerini kolay bir şekilde deneyimleyerek satın alma imkanına da erişebiliyoruz. Dolayısıyla televizyon kategorisinde de ürünlerini görmek beni çok mutlu etti. Gelelim bu televizyonun dikkat çeken özelliklerine. Q L E D dört K çözünürlüğünde yüz yirmi hertz'e kadar tazeleme hızı çıkıyor. Böylelikle televizyonda oyun oynamak istediğinizde konsolunuzu bağlayarak veya bilgisayarınızı bağlayarak akıcı bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda güzel bir ses performansı da sunuyor. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden kutu içeriği ve kurulumuyla başlayalım. Servisle görüşüyorsunuz. Servis size bir vakit veriyor ve böylelikle aslında kurulum işlemini servis aracılığıyla yapıyorsunuz. Tabii kutu içeriğinden de bahsedeyim. Kutu içeriğinde ayakları geliyor. Ben şu anda duvara monte ettirdim. Harici bir duvar askı aparatı alarak servise monte işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Fakat ayağıyla da kullanabilirsiniz. Sağ ve sol tarafına yerleştirilen iki tane ayağı var. Ee, güzel bir şekilde sağlam, e, şekilde tutabiliyor cihazı. Zaten dokuz kilogram ağırlığında duvarda veya ayaklarıyla güvenle kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bir kumanda da geliyor beraberinde. Şimdi bu kumandayı çok sevdim. Niye diyecek olursanız aslında uzun zamandır daha sade, şık gözükmesi için kaldırılan numerik tuş takımını burada gördüm ki bunu ben gerçekten gündelik kullanımda televizyonlarda arıyorum açıkçası. Çünkü normalde bunu kaldırdılar. Buradan bir kestirme tuşuna basıyorsunuz, ardından yön tuşlarıyla tek tek sayıları girmek zorunda kalıyorsunuz. Fakat bunun kadar kullanışlı olmuyor haliyle. Aynı zamanda bu yön sorunu olmadan kullanabildiğiniz, yani televizyona karşı uzatmanıza gerek olmayan bir kumanda. Öte yandan kıvrımlı olmasıyla da rahat şekilde tutabiliyorsunuz. Malzeme kalitesi güzel. Arka tarafında bulunan yerden iki tane üç A kalem pille kullanıldığını da belirteyim. Şimdi televizyonun teknik özelliklerine gelecek olursak elli beş inç boyutunda dedim, fakat elli beş, altmış beş, yetmiş beş inç olarak üç farklı boyda şu anda satın alabiliyorsunuz. Benim kullandığım dediğim gibi elli beş inç. Burada boyut seçimini şöyle yapabilirsiniz. Evinizin mesafesine göre, boyutuna göre, daha doğrusu ekrana uzaklığınıza göre bir e, inç boyutu belirleyebilirsiniz. Eğer biraz daha uzaktan seyredecekseniz yetmiş beş inç mesela çok daha güzel, keyifli olacaktır gibi özetleyebilirim. Xiaomi T V A Pro dört K panele sahip, Q L E D teknolojisini kullanıyor dedik. H D R on, H L G desteği var ve D C I P üç renk gamutunu yüzde doksan dört oranında karşılayan bir televizyondan bahsediyoruz. İçerisinde bulunan hoparlörler iki çarpı on watt, toplamda yirmi wattlık bir güç üretiyor. Güzel bir hoparlör performansı olduğunu söyleyebilirim. Zaten içerisi Android işletim sistemine sahip, dolayısıyla kişiselleştirmelerini de yapabiliyorsunuz, optimizasyon yapabiliyorsunuz, seste equalizer ayarlarını da kendiniz düzenleyebiliyorsunuz ve gerçekten güzel akıcı bir arayüze sahip. İçerisinde dört çekirdekli bir işlem birimi bulunuyor. Aynı zamanda grafik birimi de var.
iki gigabayt RAM'e ve sekiz gigabayt depolamaya sahip içerisindeki akıllı T V ünitesi. Ve bu sistemle yeterli bir akıllı T V performansı sunduğunu söyleyebilirim. Menüler arasında gezinmek istediğinizde şöyle hızlıca tüm işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Tekrardan şöyle bir ben menüye gideyim. Şu kapak fotoğrafımızı açalım. Evet. Aynı zamanda televizyonu Google Asistan ile de kullanabilirsiniz. Sesli komutlar verebilirsiniz. Kumanda üzerindeki sağ üst tuşa basıyorum. YouTube'da Selman Bozkır'ı aç. Evet, gördüğünüz gibi benim en son yayınladığım videoyu açtı hemen. Çok güzel çalışan bir sistem olduğunu ve kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle size de kullanmanızı öneririm bu tarz pratik özellikleri. Gelelim üzerindeki portlara. Şimdi televizyonlarda üzerlerindeki port çeşitliliği önemli. üç tane H D M I portu var ve bir tanesi H D M I A R C. H D M I A R C dediğimizde aslında harici bir hoparlör sistemine sahipseniz bunu buradan bağlıyorsunuz. Ardından sadece televizyonun kumandasını kullanarak ses sistemini de açıp kapatabiliyorsunuz. Veya Apple T V kullanmak istiyorsunuzdur. Yine aynı şekilde H D M I A R C portundan bağlayarak Apple T V'yi bu kumanda üzerinden veya Apple T V'nin kumandasıyla tüm televizyonu yönetme gibi özelliklerden faydalanabiliyorsunuz ki yararlı bir port olduğunu belirtebilirim. A R C diye parantez içinde belirtiliyor port üzerinde. Ethernet portu, A V girişi, optik çıkış, kulaklık jackı üzerinde bulunan portlar. Ayrıca Bluetooth teknolojisine de sahip, yani herhangi bir Bluetooth fare, klavyeye bağlamak istediğinizde hoparlör veya kulaklık bağlamak istediğinizde bunu da gerçekleştirebiliyorsunuz. Wi-Fi olarak da hızlı bir Wi-Fi performansı bulunuyor içerisinde. Kablosuz olarak evinizin internetine bağlayarak kullanabilirsiniz. Protokol olarak da Wi-Fi beşi kullandığını belirteyim. Televizyon içerisinde bir de sevdiğim bir detay daha var. T V Manager, T V yöneticisi diye bir uygulama var. Bu uygulamaya girdiğinizde televizyonu optimize edebiliyorsunuz. Bakın burada hemen optimize et dediğimizde arka tarafta belleği tarıyor, gereksiz şeyleri silip atacak ve daha verimli, daha akıcı bir deneyim sunmaya devam edecek televizyonunuz. E, kontrolleri de siz de zaman zaman gerçekleştirebilirsiniz. Uygulama sayısını e, belli bir limitte tutmak yine sağlıklı olacaktır. Eğer kullanmadığınız uygulamalar varsa uygulamaları silerek genel manada bu tarz Google televizyonlarda aslında daha verimli bir çalışma elde edebilirsiniz. Sadece Xiaomi modellerine özel bir durum değil. Her, her birinde aslında daha derli toplu olmak her zaman işleri daha da hızlandıran detaylar arasında. Şimdi gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Geri geliyorum ve şöyle bir sonuca geçelim. Xiaomi T V A Pro elli beş modelini ben gerçekten sevdim. Fiyatıyla, özellikleriyle değerlendirdiğimizde güzel yere konumlanan bir model olduğunu belirtebilirim. Dedim ya, dilerseniz altmış beş veya yetmiş beş inçlik versiyonlarını da tercih edebilirsiniz. Elbette en güzel özelliği de Mi Store'larda bu televizyonları canlı canlı deneyimleme fırsatına da sahipsiniz. En yakın Mi Store mağazasına giderek canlı canlı gözlemleyerek test etmenizi, deneyimlemenizi öneririm mutlaka. Açıklama kısmına linkini de bırakacağım. Online mağaza üzerinden de elbette tercih edebilir, satın alabilirsiniz. Detaylı bilgiye de ulaşabilirsiniz. Lütfen merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.